Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski 10 yıllık yeni güvenlik anlaşması imzaladı.
Amerika ve Ukrayna arasında yeni güvenlik anlaşması imzalandı. İtalya'nın Fasano bölgesinde G7 Liderler Zirvesi için bir araya gelen ABD Başkanı Biden'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski 10 yıllık savunma işbirliği anlaşmasına imza attı. Anlaşmanın hem NATO'nun güvenliği hem de Ukrayna'nın savunma zemini için önemine vurgu yapıldı. ABD Başkanı Biden, Rusya'nın saldırganlığına karşı Ukrayna'ya destek vermeye devam edeceklerini söyledi. Biden, Moskova'ya yönelik yeni bir yaptırım paketi duyurduklarını ve bu yöndeki adımlarına devam edeceklerini ifade etti. İtalya'da yapılan G7 Liderler Zirvesi'nde Rusya Merkez Bankası'nın dondurulmuş varlıklarının faiz gelirlerini teminat göstererek 2024 sonuna kadar Ukrayna'ya 50 milyar dolar kredi verilmesi yönünde bir karar alındı. Rusya'nın dondurulan varlıkları her yıl milyarlarca dolar faiz geliri sağlıyor. Başta ABD olmak üzere G7 ülkeleri bu geliri Ukrayna'yı desteklemek için kullanmak istiyor.